Sağ olun. Oldukları için tek belge hazırladık. Ee, Kendilerini bu örnek davranışlarından dolayı tebrik ediyorum. İnanıyorum ki bu örnek ve anlamlı davranışları herkese örnek olur, her meslek mensubuna örnek olur ve bu anlamlı bağışların devamı gelir.
Emeklilik süremiz geldi. Devletimiz bize bir maaş, şey bir ikramiye layık gördü. Bu süreçte emekli maaşımız, şey ikramiyemizi aldık. Tabii herkes gibi planlar yaptık. Araba modelini mi yükseltiriz, bir şey mi yaparız derken altı ay sonra çok büyük bir felaketle karşılaştık. Evet, e, hayallerimizden yavaş yavaş vazgeçmeye, ertelemeye başladık. Bunlar olurken çok yakınımızda savaşlar oldu. Savaşlar olunca en büyük acıyı çocuklar çekti. Bu bizim için çok anlamlı olan bu ikramiye, ülkemizle paylaşınca anlamlıydı, milletimizle paylaşınca anlamlıydı. Ee, Biz de bunu yapmaya çalıştık. Yani ben halk diliyle bir şey diyeyim. Biz bu ülkeye, bu millete, sizlere kurban oluruz.
Devletimizin yanındayız. Devletimiz o büyük felaket olduğu zaman o gün yaraları sardı, sarıyor ve saracaktır da. İşte bu yaralar sarılırken çorbada bir nebze bir tuzumuz olsun istedik. Umarım bir domino taşı etkisi yaratabiliriz diyorum.
Vatandaşlarımıza, herkese Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah.